Hepinize merhabalar arkadaşlar. Geçenki videoda söylediğim gibi bugün ayaktan köprü çalışmamızı yapacağım. Ayaktan köprüde ellerim, gö, ellerimizi gözlerimizle takip etmemiz gerekiyor. Ellerimizle gözlerimizi takip ederek köprüye düşüyoruz. Oradan sonra buradan ayağa kalkmamız gerekiyor bu şekilde. Şimdi o zaman sizlerle çalışalım. Şimdi arkadaşlar yanınızda benim şu anda bir duvar var ama siz göremiyorsunuz. Bu e, gardırob'a böyle gelebildiğim noktaya kadar böyle durup belimi esnetiyorum. Sonra gelebildiğim yere kadar şu anda görüyorsunuz aşağı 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 köprü yapacağım. Ama onu en sonunda yapabildiğim aşamada elsiz yapmayı deneyeceğim. Ama ne olur ne olmaz yine de bura alanda yapacağım. Şimdi yapıyorum. Böyleyken mesela böyle, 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 böyle ve böyle. Sonra kalkmak için de aynı şekilde, aynı şekil bu şekilde de kalkın arkadaşlar. Ayakları omuz genişliğinde açıyoruz ve bir, iki, üç. Sonra geri kalkıyoruz. bir, iki, üç. Bu şekilde ayaktan köprü çalışabilirsiniz. Ee, birinci videomda söylediğim gibi şimdi de ayaktan pardon. Şimdi de amutta yürüme çalışacağız arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.